İrşad yolunda koşturanlar bilhassa âli bir heyet içinde yer alıyorlarsa, işledikleri günahlar, hata, hatta iffet ve sadakatlerine dokunacak küçük hatalar bile içinde bulundukları heyetin bütününü mahcup duruma düşürebilir. Çünkü böyle bir heyet tıpkı bir vücut gibidir. Onun herhangi bir uzvuna çamur sıçradığında netice itibariyle bütün bünye bundan rahatsızlık duyar. Dolayısıyla paçasına çamur sıçrayan bir insan yüzüme, elime, gözüme sıçramadığı için bir mahsuru yok diyemez. Aynı şekilde herhangi bir camiaya mensup olup gözünü, kulağını, elini, ayağını, dilini kontrol edemeyen, meşru dairedeki zevk ve lezzetlerle iktifa etmeyerek kenarından köşesinden bile olsa gayrimeşru <clears throat> daire etrafında gezen bir kişinin ben topuktum, ayaktım, dizdim, bana sıçrayan lefsiyattan başkalarına bir zarar gelmez sandım demesi kabul edilemez. Hocamızın e, sohbetlerinde çoğu zaman denk gelmişsinizdir değerli izleyiciler. E, Ya Rabbi e, kardeşlerimi benimle, beni de kardeşlerimle mahcup etme diye bir duası vardır. Çünkü bu dediğimiz gibi bireysel bir iş olmadığı için bütün bir camiayı insanlar nazarında ve e, temsil ettiğimiz iş olarak <clears throat> Allah Teala'nın ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adıyla e, hareket ettiğimiz için, onların adına leke geleceği için çok dikkatli, çok iffetli ve titiz yaşamamız, davranmamız gerektiğinden bahsediyor. Ve e, nasıl ki yani e, bir vücudun, organın veya elbisenin bir parçasına çamur sıçradığında aman işte o benden uzak nasıl olsa paçalarımda deyip e, böyle bir rahatlık sergilemediğimiz, e, hemen orayı temizlemeye çalıştığımız gibi e, hizmet dairesinde de e, ya ben küçücük bir ferdim zaten, benim yaptığım şeyden ne olur demeden kesinlikle e, çok dikkatli ve titiz bir şekilde ciddi bir hesapla hareket etmeli. Ona göre her adımımızı, ağzımızdan çıkacak her sözü ona göre atmamız lazım ki karşımızda muhatap olduğumuz insanın e, zihninde yanlış bir duygu, düşünce, tasvir e, barındırmasın, yani oluşturmaması adına.